Hepinize selamlar. Bugün e, Norse Metin iki ile beraber ilk videomuzu çekiyoruz. Norse Metin iki serverına uzun zaman sonra başladık. E, ve e, server dün açıldı. Yeni sayılır daha. E, ben biraz geç girdim. E, biraz farmladım. Ayarladım her şeyimizi falan filan. E, şimdi şöyle bir hemen sizinle damage'ımı denemek istiyorum. Şöyle bir bütün her şeyimi basmak istiyorum sizinle beraber. E, şunu kapattık. Evet. Deniyoruz şöyle. Gördüğünüz üzere iki yüz altmış civarında bir damage'ımız var. Çok pardon, düzeltiyorum. Böyle sandıklarımız da atıyor. Şu şekilde sandıkların da içeriklerini göstermek istiyorum sizlere. E, oyun çok güzel. elli beş yüz yirmi tarzında. E, yeni başladık sayılır. Güzel itemlarımız var şu şekilde. E, her metinden sekiz buçuk M civarı bir para atmakta. E, cevher sandıkları, Pierre gülleri, metin gayalar vesaire. E, gayalar çok önemli. Gördüğünüz üzere şöyle üç yüz kırk beş boss gayam var. E, beş yüz elli üç de metin gayam var. Bunları biriktirip çok güzel şeyler alabiliyorsunuz. E, onları da belirteyim. E, şöyle başlangıç olarak şunlar var şu an bende. Şunu oyun veriyor zaten. Bunu nazar tılsımı takmam gerekiyor bunun yerine. Sihir Lollipop'u yaklaşık iki yüz üç yüz M civarında bir şey oyuna ilk başladığınız gibi alırsanız sizin için çok iyi olur. E, İstiklal Monosu var. İstiklal Monosu iki T civarında bir fiyatı var. İstiklal Monosu gerçekten çok güçlü bir şey. Ve Nesi kahraman mührü çıktı bana. Fiyatını bilmiyorum. Büyük ihtimalle iki yüz üç yüz M arası bir şeydir. E, oyun dün herkese özel etkinlik verdi. Bütün hesaplara, nesne marketlere. Yeşil silah cilası şu şekilde. Metin yüz, canavar elli, patron yirmi beşte bir, yirmi dört saatlik şöyle bir içerik verdi. Ve bunu herkese verdi. İç kostümlerimde koa bıçağı aldım. E, patron kırk, canavar yüz, metin kırk veriyor. E, güçlü bir şey. E, yaklaşık e, altı yüz mü yedi yüz mü öyle bir şey aldım. altı yüz yedi yüz mi bir şey olması lazım. Şu anda iç kostümlerime hiçbirine dokunmadım. Çünkü bunlar çok özel şeyler. E, onları da marketlerde size göstereceğim. Gelin bir markete. Evet, e, birinci köy şu şekilde oyunum kasıyor yani. Yani resmen oyun kasabiliyor birinci köyde. O yüzden evet, şimdi köye geldik ve e, köydeki size şu içerikleri göstermem gerekiyor. Natural Gaia var. Yani bunları daha görmedik bile. O kadar değerli bir şey herhalde. Yuhara Gayası var. İşte şöyle farm sandıkları, farm sandıkları. Bunları da ellemiyorum. Bizim içeriğimiz şu anda Metin Gaya ile beraber. Metin Gaya sandığında gördüğünüz gibi şöyle şeyler var. Ee, böyle şeyler alabiliyorsunuz Metin Gaya'dan. Şuradan da Boss Gaya'dan da sandık şeylerini alabiliyorsunuz. Archie'den işte Ragnar yüzü, geçit biletleri, Nemere geçit, Hydra geçit. Hatta şöyle şunlardan birer tane daha alalım. Şunlardan para biriktirip şunlardan almanızı tavsiye ediyorum. Ben daha almadım. İkisini de almayı düşünüyorum. Ee, her neyse. Hemen şöyle şuradaki e, size şeyi de göstereyim. Biri daha vardı şurada. Nerede ya o?
C üçte bile pazarlar full yani. Ha. Şurada takas tüccarı var. Takas tüccarından şöyle sınırsız şebnemler alabiliyorsunuz. Ee, Pierre Gül'ü verip Pierre Gül'ü de metinlerden çıkıyordu bildiğiniz üzere. Şöyle şöyle de alabiliyorsunuz, hiç fark etmiyor. Metin Gaya ile beraber çok güzel şeyler alabiliyorsunuz. Ee, savaşlar için Seon kılıcı var. altmış patron, yüz elli canavar ve altmış metin veriyor. Bu şekilde içerikleri var. Zırh olarak da bunları alabiliyorsunuz. beş bin Metin Gaya, dört bin Metin Gaya, yani dokuz bin Metin Gaya falan güzel şeyler alabiliyorsunuz. Bunları miğferlerde daha ucuz tabii, üç bin Metin Gaya olarak dönüyor. Dönüşümler, biyologlarda buradan ruh taşlarınızı alıyorsunuz. Buradan işte fasulyeleri dönüştürebiliyorsunuz vesaire vesaire. Yani server bu şekilde, gayet güzel bir server. Yavaş yavaş oynamaya, kasılmaya devam edeceğiz. İçerikler üretmeye devam edeceğiz. Evet, e, katakomba geldik. Selamünaleyküm bro. Tabi hemen kendimizi sıkıştırıp vurmaya başlayalım. doksan dokuz K, yüz K'ya yakın damage atıyorum. E, şunları basmadan bunu yapıyorum sanırım şu an, aynen. Tek canavar şebnemi aktif. Şunu hemen bir keselim. Ondan sonra e, sandık açılımını yapacağız. Bütün sandıkları açacağız yaptığımız bosslar kadar. Bakalım karımız, kar marjımız neler olacak. Bunları da hesaplayalım ben. Evet, kestik. Azrail'in sandığı attı üç tane. Geliyorum. Evet, Ork Reis'ine geldik şimdi de. Bir keselim hemen seriden. Tamam. Ork Reis'inden de ne atıyormuş onu öğrenmiş olduk. Kestik. İki tane Ork Misli sandığı attı. Evet, bunları birazdan açalım. Evet, e, yüzde on beş canı kaldı Nemere'nin kesimi. Hemen biterken açayım dedim. Fazla olmasın. Şöyle keselim oğlum seni de. Sürekli ittiriyor. Köşeye aldığım zaman da damage atmıyor. Star sanırım ringde kapışmamız gerekiyor. Evet, dört sandık attı, bir de pul attı. Hemen şöyle şunların içeriklerine bakalım. Ben. Ee, Nerazor sandığından şunları atıyor arkadaşlar. İşte şu petleri falan, istiklal monosu, nazar tılsımı falan filan. Yani güzel bir içeriği var. Ee, Nemere sandığından da Kaya torbası, Ragnar yüzüğü atıyor, e, İstiklal monosu atıyor. Bunlar önemli şeyler zaten. Yani bunlardan atıyor. Yüzük parçaları falan da pahalı diye biliyorum. İçerikler böyle. Devam edelim kaldığımız yerden. Evet, e, selamlar arkadaşlar. Tekrardan Medit'teki sandıkları açmaya geldik. E, dokuz tane Azrail sandığı var, dokuz tane Barones, beş tane Ork sandığı, sıfır sandıkları dandik zaten. Razor sandığı ve Nemere sandığımız var. E, yüz elli tane de Core Draconis kastım video dışında farmlayarak. E, bunları da Evet, geldik e, Norse simyası yapmaya artık yüz elli tane efsanevimiz var. Şöyle şunları hızlıca açıyorum yere düşene kadar. Bitti. Aynen, çok iyi. Tamam, yetiştirdik. Şimdi şunları hemen şöyle bir arındıralım. Tamam. E, şunları da hemen arındıralım. Hiç bakmadan arındıracağım. Başarısız. Başarısız. Uğraşamayacağım. Şöyle atacağım. Başarılı. İki tane başarılı yaptık. Oo. Güzel. Bunları da saflığını şöyle yaparsak. Hmm. Okey. Peki. Okey. Şöyle geldik. Şunlara şimdi sıra geldi. Hayır, saflık değil. Hayır. Sınıf. Evet. Mükemmel olacak. Başarısız. Hadi oğlum. Başarılı. İki tane başarılı. Ee, evet. Bunları bir de parlatalım diyorum ben. Parlatalım. Hadi be. Hadi oğlum. Güç ortalama zarara gelmiş. Saldırı değeri yok ama olsun, ortalama zarar ve güç gayet bize kurtarmaya yetecek kadar iyi şu anda. Yakutumuz güzel geldi. Şimdi sıra şunu da hemen. Evet, simyalarımızı da hızlı bir şekilde halletmiş olduk sanırım. Bunlar kaldı. Şunları da arındıralım. Evet, geçti. Şöyle geldik. İki tane var. Dünya şamanlara, suralara karşı oldu. Şunu da parlatalım şöyle. Harika, çok güzel parladık. Gerçekten parlak oldun yani. Tebrik ediyorum seni. Neyse. Simyalarımızı da ayarladık. Evet arkadaşlar, Hydra denememiz maalesef başarısız oldu. Görevi tamamlayamadık yani. iki yüz seksen k ile farmlamaya devam edeceğim ben. E, farmladığım kısımları da herhalde göstermeyeceğim. Yani böyle para kasılacak. Böyle kendimi daha çok geliştirmem gerekiyor. İlk gün videosu olduğu için pek fazla da bir şey yapamıyoruz. Shotları da değerlerini öğrendim. Yaklaşık iki T'ye yakın bir değerleri varmış. Yani e, gayet karlı bir aslında video oldu diye düşünüyorum. Benim açımdan öyle oldu yani. İzleyenler için olması da. Şunlar gelince şunları da döneceğim. Daha sonra videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Şu metni de kestikten sonra.
E, vedamızı yapalım. E, arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda umarım görüşürüz. Bay bay.